İsmim Harut Usta. Orduluyum. Ordunun kurucu ailelerindenim. Orduyu kurmuşlar dedelerim. Aşağı yukarı benim mağaza üç yüz elli senelik Ordu'da. Benden eski Karadenizli esnaf yok. Ne yaptıysam ordum için yaptım. Gayrimeşru yemedim. O binada kırk beş katlı bina yaptım. kırk para haram para yok.
Maşallah.
Herkes bilir. Çünkü çok büyük fırsatlar geçti. Yapmadım. Neler, neler. Ben kendim ustayım. Kimsenin yapamadığı şeyleri yaptım. Mesela ilk geldiği zaman contalar. Karadeniz'de ara, araba azdı o zaman, benim zamanımda. Conta atölyesi kurdum. otuz sene devlete hizmet ettim. kırk para mali şey devlet şeye sokmudurmadım yani conta parası Avrupa'ya. Her şeyi yaptım işte. Elimden geldiği kadar dünyayı gezdim.
Nerelere gittiniz amca?
Amerika, Güney, Kuzey hepsi. Avrupa'yı daha İsveç, Norveç'ten başladım. Yunanistan'dan çıktım, orduya geldim. Düşün. Gezdim. İlk fabrikayı bıraktım burada. Bir bakır fabrikası babam açmıştı bana.
Neredeydi fabrika? İstanbul'da mı?
Bakır fabrikası, silindir.
İstanbul'da mı?
İstanbul'da. Perşembe pazarında, Aslan Han'ın arkasında. Fabrikayı Yahudilerin yüzünden kapattım.
Niye?
Çok pota arıyoruz, pota yok. on beş gün fabrika yatıyor. Pota, hani bakır eritmek için. İğrendim bu İstanbul tüccarlarından iğrendim. Hepsi Türkiye'yi soyuyor. Halihazırda gene devam ediyor. Ve soydukları İngiltere'ye gidip İngiltere'ye yatırım yapıyorlar. Türkiye'de yok. Yani şunu iyi bilin ki Türkiye dünyanın üç tane büyük devletinden bir tanesi.
Hindistan, İran, Türkiye kendi yağıyla kavrulan insanlar. Biz, biz. Çok zenginiz. Batmıyoruz. on sekiz lira olur mu ya dolar? on sekiz lira ne demek biliyor musun? Bir, bir, bir bunların bir lirası biz on sekiz liraya toplu malımızı satıyoruz. Düşün. E bunların bir lirası bizim on sekiz liramız. Ne demek? Soygun var, soygun.
Beyoğlu'nda Beyoğlu'nda kaç sene kaldınız Beyoğlu'nda?
Türkiye'yi soyuyorlar. Beyoğlu'nda ya ma, fabrikatörken
Taktı mı onun mikasını?
Yok, onun birkaç bir tane aşağıda yapıyor.
aşağıda yüz para beş kuruş kahve.
iki yüz lira.
Niye? Şey değil mi?
Biz Tokatlıyan'da, Pera
Yok, hiçbir şey olmuyor. Sekmanlar ha.
Şimdi sekması, sekmanı yok mu içinde?
Palas'ta, Park Otel'de beş liraya çay kahve
Yok yok yok.
Onu,
içiyorduk.
Şimdi hazırı yok.
onu saniyede, saniyede bulalım bir tane.
Bırak gibi kahve kahve beş lira.
Bu Osman abi geldi o ara.
Oldu mu saniye?
Yani o ara uğradı beni
Ha tamam.
Bir de Haylaf vardı.
görmek için. Beni görmek için uğradı.
Tepe başında Haylaf.
Ne yiyorsun yine iyi.
Ama yok, bir de döner serbest bir tane.
Meşhur.
Gazino muydu?
Bir tane bir de döner.
Gazino ya.
İki tane var ya yiyoruz karım.
Kodamanlar geliyordu oraya, zenginler.
Onlar serbest. Aşırı kaçmıyor. İkinciyi yemiyor.
Fakir giremiyordu, almıyorlardı.
Bir gram yüz yirmi gram yağ yemeyecek.
Hayır.
Şeyle, kartla.
Çok yemeyecek yani.
İyi mi? Ağrısı var mı?
Ya.
Var azıcık var. O. Zorunu atlat.
Bizim bir de iyi kötü kartımız vardı yani.
Şey var mı?
Beyoğlu nasıl oldu?
Ama şöyle şerefsiz.
Nasılydı sizin zamanınızda? Daha mı güzel?
Beyoğlu'ya bir asker
Ameliyatı nasıl yapacaksın?
Nasıl ameliyat değilim ki şu an?
çıkamazdı.
Diş elma aldırdım.
Kravatsız Beyoğlu'na kimseyi
Diş izlerim var.
Ne yapıyor? Bebiş iyi mi?
sokmazlardı.
Büyüdü büyüdü. Sekiz aylık oldu neredeyse.
Düşün.
Heh.
Ya Beyoğlu'yla ilgili, Beyoğlu'yla ilgili anılarınız var mı? Beyoğlu.
İki hafta, ayın yirmisinde sekiz ay.
Beyoğlu'yla ilgili anılarınız mesela.
İyi baktın mı çocuğa?
Çok şükür iyi.
Beyoğlu
Şey, emzirdin mi bari amına koyayım da?
Ondan beraber hiç evdeydim hep.
Sütün geldi mi? <laughs>
çok nezihti.
O iyi ama ya çocuk.
Oğlum bir tane Nescafe yap da içelim lan.
Nescafe yap.
Ayıp.
Şey şey.
Ayıptır lan.
Serkan abi.
Ne diyeyim?
Ben sen de iki
Rumbar giderken bu saray pastanesinin oradaydı.
Parasını verin lan.
Görme yapamıyor artık, gidiyoruz işte.
İpek sineması.
Git tabii canım.
Bana Lüksemburg'a giderdik
Şey. İyi yani.
O ne?
bilardo oynamaya.
Yok yok.
Yorgo vardı oğlu.
İlaç, ilaç, ilaç.
Yorgo onlar buradan
İlaç ameliyattan sonra
Normal ilaç.
Atatürk mübadele edince
safra kesesi ile ilgili onu verdi işte. Yani kullanacağım.
He, kullanacaksın.
Bitene bitene kadar.
bu yerleri satamadılar, sattırmadılar.
İşte bir tane atacağım. Sabah öğle akşam içiyorsun.
Orada da onlar, Yunanlar da sattırmadı yani.
Dün bir iki tane ilaç verdi. Öbür türlü şey yok dedi.
He, şey karşılıklı.
Hani şey yemeyeceksin dedi. Yani yiyemezsin.
Bak bize yüz elli bin liraya Yorgo verdi de o
Yani kızartmalı, yağlı içemezsin.
Yok yok yemez.
binanın
Yani içemezsin.
Zaten şey aldırsan ya.
çevresini iki yüz de sonra
Ee,
Kızartma
senede elli kırk verirsin diye
hani kokoreç falan hazmetmez dedi.
Ayda yılda bir çiğ ya.
bana bıraktılardı.
Ne?
Gene vicdanım razı
Öyle yedi öyle.
Camış gibi yağlı,
olmadı.
Yok yok. Yani ayda bir
kızartma bilmem ne.
Haram para çünkü.
kere, ayda bir kere bir yarım içine aldırıp kokoreç yiyebilirsin dedi.
Evet, milyonluk yeri bize veriyorlardı üç yüz elli bin liraya.
Yani bu öbür türlü eski yeme alışkanlığı bu
Düşün.
Bırak hayatta
yok yok.
Beyoğlu'nda kaç yıl kaldınız Beyoğlu'nda?
Tamam.
Battaniye çıkmadı değil mi?
Kaç sene yaşadınız Beyoğlu'nda?
İçine baktılar gece.
Sekiz sene yaşadım.
Parça aldılar ya, bunları ayrıldılar.
Sekiz sene.
O kırk bin tane batarya parça gelecek.
Evet, sekiz sene sonra işte bıktım artık
Bir şey var mı yok?
O.
bu Yahudilerden.
Ama daha gelmedi sonuç o.
Bıraktım gittim.
Bir şey yoktu.
Olur tabii abi, ne Aşağıda Metin biliyor musun?
Sattım dört buçuk milyona Malatya'ya.
Geliyor bak aşağıda sırf tüketiyor sadece.
Bu ağız kastırıyor.
Bu parayla dünyayı gezdim.
Gidiyor bir yana çıkıyor abi. Bir gidiyormuş işte geliyor sarmış falan.
Gezdim bunun için. Yoksa parayla gezilmez yani öyle.
Yani
Beyoğlu'nda e, kaç yıllarında yaşadınız Beyoğlu'nda?
bayağı yani şey. Sıvı tüketiyor işte.
kırk yedi kırk elli arası.
Şimdi onları görünce iş güç ne kadar önemli.
kırk elli arası.
Beyoğlu güzeldi ama.
He.
Güzeldi o zaman.
Hastanede bir gün bırakmadılar beni o bahçede.
Çok nezihti dedim ya, kravatsız Beyoğlu'na
Kaldım. Böyle şey.
Adamı hasta etmeyin.
çıkamazdık.
Bir şey için elli tane laf söyleyeyim oyarım bak.
Askeri koymazlardı. Bir asker göremezsin Beyoğlu'nda.
on bir dört hala devam ediyor.
Hep zengin,
Aynen.
Benim araba iki yüz bini geçti biliyor musun?
böyle lüks insanlar.
İyi, hayırlı olsun.
Kibar giyinme.
Bekle bekle. Artık
Kimse kimseyi
Kurban, kurban keselim.
benim arabayı aldı gitti babam memlekete.
incitmiyordu.
İyi, en güzeli. Bir şey yok ki, ne var orada?
Evet.
Yaş kaç şimdi? doksan sekiz mi?
Yaş doksan sekiz, hatta doksan dokuz da ben doksan sekiz diyorum.
Neyse, niye gitti ki şimdi?
<laughs> Ya.
Geleyim ben geri geri.
Hayat bu. Yalnız bir şey daha söyleyeyim. İş yerinde fazla oturulmaz.
Evet.
Sizden rica edeceğim, gidelim. Ben bu kadar oturduysam hatır için oturdum. İş yerinde oturulmaz.
Evet, iş yeri.
Yani müşteri yok da ben bu kadar.
Peki son bir hayat ne demiştiniz? Hiçbir şeyi e, dert etmeyecektik değil mi?
Hayatta strese girmedim. Kimseyi, hiçbir şeyi gam etmedim. Huzurlu yaşadım. İnsanları incitmedim hayatımda kimseyi.
Peki kalpten ameliyat oldunuz mu bu yaşa kadar? doksan sekiz yaşındasınız ya amca. doksan sekiz yaşındasınız ya. Hiç hiç kalpten falan bir operasyon geçirdiniz mi?
doksan sekiz.
Herhangi bir sağlık sorunu yaşadınız mı? Kalp, şeker, yüksek tansiyon.
Anlamadım ki.
Sen anladın.
Kulak kulak.
Yakından.
Ee, şey, e, doksan sekiz yaşındasın ya amca.
He.
Herhangi bir kalp sorunu, yüksek tansiyon.
Hiçbir şey yok. Dedim ya, her şeyi az yapacağım. Sert yok. Hiçbir şeyi sert yapmayacaksın. Strese girmeyeceksin. Affedersin, arkadaşlarla gidiyorduk Romanya'ya. En ucuz yer. Romanya'ydı o zaman. Herkes o dalıyordu. Ben onları seyrediyordum. Anla yani.
Anladım amca.
Öyle kendi hırpalama yok.
Anladım.
Ha, hayatta yaşamak istiyorsan strese girmeyeceksin. Hırs, sert hareket etmeyeceksin. Devamlı yürüyeceksin. Bak ben ta şeyden, Karaköy'den buraya yürüme geldim. Atlardım. Para vermiyoruz ya biliyorsun. Yaşlıyız. Yürüyeceğim yani tra- tramvaya binmiyorum.
Ama bunun camını unutmayın ha.
Şeye binmedim.
Hmm.
Otobüslere. Düşün, ta Karaköy'den buraya yürüme geliyorum.
Maşallah.
Ya böyle. Şimdi sizlere Saygım, sevgim, babana hürmetlerimi telefonda. İyi günlerde yaşayın. Size iyi günler tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.
İyi günler.
Ben tutayım amca, kapıyı aç tutayım.